Alevilerde Tanrı inancı nasıldır? Alevi kültüründe demiş o. Alevi inancında, Alevi kültüründe Tanrı nerede durmakta?
Hı hı.
Ona verilen rol ve değerler nedir? Diye bir soru sormuş.
Eyvallah. Aslında bütün dinlerdeki ve kadim inançlarda Tanrı neredeyse Alevilikte de Tanrı orada.
Sorusu için de teşekkür ediyoruz hocamıza bu arada.
Eyvallah. Eyvallah. Bunu ama peki o bütün dinler ve kadim öğretilerde Tanrı nasıl diye bunu düzeltelim. Yani Aleviliğin yekpare başka inançlardan ayrı bir Tanrı tasavvuru yok. Önce onu iyice belirlemek lazım.
Hı.
Ama Tanrı adına yanlış dini yorumlar, yanlış anlayışlar varsa onlar zaten o tarz yorum yapanların problemi. Yaratıcı, Tanrı, Tanrı bu kelimenin Türkçesi tam. Tengri.
Tenri.
Evet.
Allah Arapça, Tenri Türkçe.
Evet. Ama yaptığı eylemin, en belirleyici yaptığı eylemin üzerinden adlandıracak olursak yaratıcı. Ama nasıl bir yaratıcı? Bir sürü varlık yaratıcı. Yüce yaratıcı. Yani yaratıcıların da yaratıcısı. Manasında en yüce olan yaratıcı. Şimdi varlık aleminin ana kaynağıdır Tanrı. Aslıdır, özüdür. Kadiri mutlak olandır. Bizim algılayışımızın, zihnimiz, aklımız, düşünme sistematiğimizin içinde, düşünme boyutlarımızın üstünde kavramakta güçlük çekeceğimiz bir varlıktır. Ama bu varlık aynı zamanda bizim varlığa izafe ettiğimiz anlamlardan da üstün bir varlık dışı bir yapıdır.
Yani o her şeyden münezzehtir.
Münezzehtir. Yani bunu tariflemeye çalışmak bile haddi sınırı aşmaktır.
Arınmıştır.
Biz yüce yaratıcıyı kendimiz için anlamlı gördüğümüz şeyler içinde anlayabiliriz. Yani onun sistemi içinde biz neyizi anlayarak onu bilebiliriz. Yani kim ki nefsini bildi, Rabbini bildi şeyinden hareket ederek ancak yüce Yaradan hakkında bir şeyleri anlamaya çabalayabiliriz. O da nedir? Yüce Yaradan'dan bize verilmiş Bir atom zerresi kadar diyelim bir parçası vardır. İşte bu parçası ruhtur. Bu ruh dediğimiz <clears throat> yapı, varlık, insan dediğimiz olduğumuz bu organizasyonun yöneticisidir. Ve bizde Tanrı'ya ait olan parçadır. Biz ruhumuzu fark ettikçe aslında yüce alemleri fark etmeye başlarız. Geçen programda olması lazım. Bir şey söylemiştiniz siz. Yani büyük evren, küçük evren, insan diye.
Evet.
Evet. Yani insan küçük bir evrendir. Yani biz ne diyoruz ona? 18.000 alemden alınan materyallerle karılmış, oluşturmuş, mayalanmaya bırakılmış bir çamurdan karılmıştır <clears throat> insanoğlu diyoruz.
Evet.
Yani bütün evrenden derlenmiş, toparlanmış materyaller var. 19. materyal ne? Yüce Yaradan.
Yaratan.
Evet, o da ruh olarak giriyor ve beden, insan dediğimiz en son, en mükemmel organizasyonu oluşuyor. Yani yaratıkların en sonuyuz biz.
Akseri takvim.
Evet.
En güzel şekilde yarattım diyor Allah.
Yaratılmışların en sonuyuz. Bilinen, şu ana kadar bilinen yaratılmışların en sonuyuz. Ve bu manada aslında yaratıcının parçalanarak yeryüzündeki görevini yapacak olan, erenleşecek olan varlıklarız. Erenleşmekteki murat, istek, hedef aslında yaratıcının halef görevini, halife görevini yeryüzünde şuurlu bir biçimde yapacak olan, iyi, doğru, güzel üzerine, hakkın emri doğrultusunda yapacak olan varlıklar olarak geliştiğimizde o zaman yaratıcının nasıl bir varlık sistemi yarattığını idrak edebileceğiz, anlayacağız.
Hocam,
Kendimizi fark ettikçe Tanrı'yı fark edeceğiz. Şimdi Tanrı üzerine bazı anlayışların şöyle kurguları var. İnsanların Tanrı'yı algılamalarındaki farklılığı ifade etmek için bu örneği vereceğim. Şimdi her türlü şekilde yakan, cezalandıran, sorgulayan, her işine karışan bir Tanrı algılayışı bizim erenler sisteminde yok. Allah her şeye kadir mi? Tabii ki. Tanrı her şeyi yapmaya gücü yeter mi? Tabii ki. Fakat Allah her şeyle doğrudan uğraşmaz. Mekanizmayı kurmuş, sistemi kurmuş, sistemi tıkır tıkır işletmiş.
Sistemi kurmuş.
Allah eksik bir sistem kurmamıştır.
Haşa.
Arşın üstüne istiva etmiştir. Yani o bizim algılayabileceğimiz alanların dışında bir boyuttadır. Ama onun eli, ayağı olan erenler evliyalar sistemi bir sistem olarak insanlar üzerinden hüküm sürmektedir. Dolayısıyla, affedersiniz dedem,
Estağfurullah.
bizim birçok insanlık içindeki birçok grubun Tanrı sanıp dualarını ve şeylerini yönlendirdiği farklı bir varlık tipidir. Bu da insanların kafasını karıştırmasın aslında ama yani şunu demek istiyorum. Yüce alemlerde kurulmuş olan sistemin en üstünde ve her şeyden münezzeh olan Yüce Yaradan hak olan bir bağlantıyla bu sistemi kurmuştur. Bu hak olanı hakla doğru bir biçimde anlayabilmek için insanda ruh emaneti var, ruh vardır. Emanet demeyelim ona. Ruh verilmiştir çünkü. Ruh vardır. Ruhla hak emrine uyan bir sistem kurulduğu zaman sistem idrak edilir. Sistem idrak edildiği zaman da Tanrı anlaşılması gereken düzeyde anlaşılır. Dolayısıyla dünyada olan her güzel şeyde Tanrı'yı görebilirsiniz. Daha somut bir şey söyleyeyim. Bir, güzelliğin yaratıldığı her ortamda Tanrı vardır. Ruhun emrinin gerçekleşmiş olduğu her ortam Tanrı'dandır. İyiliğin, doğruluğun, güzelliğin, aşkınlığın, yüceliğin tecelli ettiği, gözüktüğü her ortam Tanrı'dan bir esintidir, bir parçadır. İşte erenleşme yolu üzerinde olanların yapması gereken dünyada Tanrı'nın esintisini ve görünümlerini arttırmaktır. O da ruhun etkinlik ve görünümünü arttırmakla alakalıdır.
Yani Allah rahmetin, güzelliğin kaynağı.